Biz de nasibimizi aldıksa hikayemize devam edelim. Sofradan kalkan Yunus ne yapmış görelim. Dervişlerin duasının kimin yüzü suyu hürmetine olduğunu öğrenen Yunus'u almış mı bir pişmanlık? Ne ettim ben diye başlamış dövünmeye. Onca yıllık kapımda nasibimi bulamadım sandım da yaban diyarlarda aradım durdum. Bin pişmanlık tezelden geri dönmüş. Ama öyle, tabii ki öyle kolay değilmiş kapıdan geçmek. Ya dargınsa piri ona, ya affetmezse onu. Neyse ki Tapduk Emre'nin hanımı anabacı yetişmiş imdadına. Şeyhinin gözleri iyi seçmiyor artık. Var git odasının eşiğine otur. Birazdan namaz içer, için çıkar kapıdan. Ayağı sana değdiğinde kim ola derse Yunus dersin. Hangi Yunus diye sorarsa bil ki kırgındır sana, zordur işin. Ama ve lakin bizim Yunus mu diye sorarsa anla ki hala gönlünde vardır yerin. İşte o zaman eteklerine sarılır, ellerine yapışırsın, affını dilersin demiş. Bu sözü tutmuş Yunus. Vakti geldiğinde tam da çıkmak üzereyken kapısından ayağı değince orada bekleyip durana sormuş Tap-, Tapduk Emre. Eşikteki kim ola? Yunus diye cevap gelmiş. Bir daha sormuş pir. Bizim Yunus mu? Tapduk Emre bir gece ansızın çıkıp giden öğrencisinin davranışı yüzünden kin gütmemiş, kırgınlık beslememiş. Onu gönlünden uzak tutmamış, sevgisini ve hoşgörüsünü esirgememiş. Aynı anlayış Yunus'ta da var. Adımız miskindir bizim, düşmanımız kindir bizim. Biz kimseye kin tutmayız, dünya alem dosttur bize. Hoşgörü, sevgi ve alçak gönüllülük Yunus'un hamurunda muhakkak. Ama bütün bunları Tapduk Emre'nin rehberliğinde işlemiş, hak yoluna yaraştırmış.